Peki.
Genel olarak yağ lekeleri vardı.
Peki salona gelelim Figen.
Bir de kalorifer dikkatimi çekti. Boya lekeleri duruyordu. Salona gelirsek ilk önce yerlerden başlayayım. Yerlerde çok az bir kalıntılı böyle şeyler var. Tozlar var.
Onun sebebi bunu
Kenarlarda olan. Bir de beyaz parke olduğu için çok fazla dikkat çekiyor. Bir de çıtalar alınmamış.
şöyle söyleyeyim. Ben parkeleri zaten sildim ettim ama çok fazla içeri giriş çıkış yaptılar.
Hı hı.
O yüzden içerinin tozu.
Yok, orta kısımdan bahsetmiyorum. Kenarlarda.
Hayır hayır.
O da bizim. O da bizim.
Yani çıtaların altı ve çıtaların üstünden bahsediyorum.
Aynısını televizyon arkasına baktın mı çıtalara? Bak onlara çok dikkat ederek silmiştim çıtaların üstünü.
Şu kısma baktım.
Süpürgelikleri. Kadir oraları sen sildin.
Süpürgelik aynen. Ben ona pevraz diyorum da kimse anlamayacak
Evet sildim hızlı hızlı sildim
Bak oraları
diye
işte.
ben silmedim.
diyemedim.
O çıtaları, bu tarafı koltukların bu tarafını Kadir Bey sildi.
<laughs> Yok, şu tarafta vardı.
Televizyonun, tamam Kadir Bey sildi.
Var. Tamam, o zaman Kadir Bey eksik yapmışsınız.
Kadir Bey sildi.
Yer sildiğime dua edin diyorum.
Televizyonun bak. <laughs> Şöyle söyleyeyim Figen, televizyonun aynı şekilde şimdi televizyonun arkasına bakabilirsin. O çıtalara bakabilirsin. O çıtaların hepsi tertemiz.
<laughs> Yok, oraya çıtaya bakmadım. Sadece prizlere baktım.
Keşke baksaydın çünkü orayı ben temizledim.
Yani 3 saatte temizlenmiş mutfağı beğenmeyen zaten 20 dakikada silinmiş yeri beğenmesini beklemiyorum açıkçası.
Niye beğenelim falan diyormuşum.
Onun için çok dert etmedim onu. Televizyon için ne diyorsun?
Televizyon temiz olmuş.
Temiz olmuş. Peki beğendin.
Güzel bir şekilde temizlenmiş.
Figen senden puanını bekliyorum. Buyur.
Seda Hanım'a puanım 3.
Figen benim hakkımı vermedi. Gerçekten çok şaşırdım. Çünkü onun da çok fazla eksikleri vardı.
Peki çok fazla eksiği vardı.
Onun da şöyle söyleyeyim Figen'cim, sana demiştim ki
Niye 4 verdin? Ben de bunu anlamıyorum. Yani bak şimdi cümle yine nereye giriyor? Çok eksiği vardı ama gözün kör müydü? O kadar eksiği gördün de niye 4 verdin o zaman?
hayır, şunu demek istiyorum. Konuşturmuyorsun ki Kadir'cim yani.
Ama yani bak söylediğin cümle açık ve net.
Şöyle, hayır hayır.
Çok eksiği var olmasına rağmen 4 verdin. Figen sana otomatikman kalkıp dese ki arkadaşım çok eksiğim vardı da o zaman sen neye puan verdin?
Hayır, hayır. Hayır, hayır.
Haksız mıyım şimdi?
Ben Necla ablaya 3 puan verdim. Necla ablanın el sürmediği birçok yer vardı.
Tatlım Necla'yla ilgisi yok Figen.
Ama Figen de benim gibi her yere el sürmüştü ama 4 dörtlük değildi, 4 üçlük de değildi. Aynısını söyledim değil mi Figen sana? Her yere dokunmuşsun dedim.
Bak 4'ü hak ettiğini düşünüyorsan bir problem yok, verebilirsin.
Aynı şekilde evet 4'ü hak ettiğini düşünüyorum Figen'in.
Tamam o zaman problem. O zaman daha ne diyorsun ki o kadar eksiği olmasına rağmen 4 verdin?
Banyoda eksiklerim vardı.
Peki Aysel mutfağa gelelim. Mutfaktan bu günün olayı mutfak bugün.
Mutfağa gelelim. Tamam.
Çünkü çok dolaplı ve beyaz eşyalı bir mutfakta 3 saat geçirdi. Çok mu sence?
Çok, çok, çok fazla. 3 saat gerçekten çok fazla. Evet, dolapları fazlaydı ama çoğu temizdi.
Temiz, çoğu hepsi kirliydi ya.
Çoğu tertemizdi, bembeyaz.
Yani şunu söyleyelim.
Senin bugün
Tamam kirliydi ama kirin oranı neydi? Bak temiz evde zaten bizim işimiz yok. Bu kirli oldu aşikarı ortadaydı ama yani oranı nasıldı?
Tamam. Tamam.
Çok mu yağlıydı senin açından?
Hayır, çok yağlı değildi. Yani onu uğraştıracak bir yağ yoktu. Hatta dolaplardan bir tanesinden pirinçleri aldım, peçeteye koydum.
uğraştıracak.
Getirip diyecektim ki pilav yaparsın, ekle belki diyecektim ama buzdolabının hemen yanındaki kapaktan.
Hangi kapaktan buldun?
Yani senin mutfağın kadar yağlı değil miydi? Senin o siyah kapağın kadar.
Kesinlikle değildi. Kesinlikle değildi. İzleyenler görecektir zaten, kesinlikle değildi. O evle bu evi kıyaslayacak olurlarsa anlayacaklardır
Rabia'cığım.
Peki sana öyle bir evde neden 2 verdi o zaman?
zaten. Haksızlık yaptı. Çünkü kendi gününü oynadı. Puan toplayabilmek
Kendi gününü oynadı.
Kendi günümü oynadığım için sana 2 verdim değil mi?
için. Evet.
Aysel mutfak Hala kirli mi? Yağ var mı?
Hala kirli, hala yağlı, hala lekeli. Hatta mutfak dolaplarında tezgahın altında bir dolap var. Dışında simsiyah lekeler olduğu gibi duruyor. Birinden dediğim gibi pirinç çıkardım. Saygısızlık olmasın diye ben hiç kimsenin evinde peçeteyle gezmedim. Elime aldım. Önce dedim ki bir götüreyim götürmeyeyim. Sonra attım ben onu. Getirmedim. Çünkü böyle bir saygısızlığı kendim dahil hiç kimseye yapmam. Bu büyük bir saygısızlıktır çünkü.
Peçeteyle gelmek mi saygısızlık?
Evet, kesinlikle bu bir saygısızlıktır.
Ha öyle düşün.
Çünkü 4 saatlik bir sürede bu evi ne kadar temizlersek temizleyelim 4 saatte biz bu evi pırıl pırıl yapamayız.
O zaman sen Rabia'ya saygısız diyorsun.
Hayır, alakası yok. Figen de aynısını yapmıştı.
Kendi söylediğini <laughs> Rabia'ya
Aa!
Figen de aynısını yapmıştı.
şimdi o zaman saygısız diyor.
Hayır,
Ben peçete getirmekte saygısız olduğumu kabul ediyorum.
Peçete getiren saygısızdır diyor.
Peki teşekkür ederim.
Peçete getirmekte
teşekkürler Rabia.
O zaman
saygısız olayım ben.
Teşekkürler Rabia.
saygısız değilim diye savunmayın.
Peçeteyi saygısızlık olarak kabul etmiyorum. Bu anlamda söyledim.
Buzdolabının lastiğinde yine böyle kıllar, tozlar, lekeler duruyordu.
Lastiğinde mi?
Evet, açtığımda lastiğinde oraya hiç kimse belki dikkat etmedi bilmiyorum ama
Yo ben evi gezerken baktım ama pek görmedim öyle bir şey içeride.
vardı.
Lastiği
Kıl dahi vardı yani orada.
Ya ben kendim şimdi şu an gelirken açtım baktım. Yani özellikle buzdolabının lastiğine baktım ama.
Ya ben elimi sürdüm belki hani uçtum uçmadım bilemem ama ben gördüm oradaki kılı.
izleyince görecekler.
Peki.
Buzdolabını çektiğimizde yine üstünde yanları söylediler ama üstünün bir kısmında hala yağ ve toz duruyordu. Aspiratörün sol tarafında bir dolap vardı. Orayı ilk temizlemiş. Ziyarete geldiğimizde sormuştum nereyi temizledi. Bu dolap temizlendi dediler. Orayı açtığım anda kirli sular indi oradan. Yani bayağı lekeli kirli sular indi oradan.
Ama kuruladığını söyledi dolapları.
Hayır, kirli sular oradan indi.
Onların bir de raflarını ben çıkarttım. Çıkartıp sildim, yıkadım, geri koydum.
Oraya ben kirli su dökmediğime göre orayı açtığım anda oradan kirli sular indi zaten. Bunu görebilen varsa eğer.
Peki dolabın içi temiz mi?
Doğru, ben gördüm.
Hayır, ben beğenmedim dolaplarının içini de. Dışını da beğenmedim.
Kız en başta da orayı yaptı ilk kuvvetli haliyken.
İçini de dışını da beğenmedim dolaplarının da. Alt çekmeceler.
İçini de dışını da beğenmedi.
Evet, içini de dışını da beğenmedim. Çünkü lekeleri de izleri de duruyordu. Yağ lekeleri de duruyordu.
Sen ne yaptın kendi gününde?
Sen ne yaptın kendi gününde?
Hiçbir şey yapmadın. Benim yaptığım her şey ortada canım benim. İzleyince
Dara gelen
Belli.
göreceksin. Sen hiçbir şey yapamadın.
sen gününde ne yaptın diye öldüreceğim kendimi.
Sen koltuğunun kenarındaki tozlarını dahi almadın. Mutfak dolaplarını bıçakla şöyle yaptığımız zaman hepsi, bütün yağlar çıkıyordu ya, gözünü seveyim.
Yepyeni evinde sen ne yaptın acaba? Benim dolaplarımla senin dolapların aynı değildi.
Hiç değilse benim dolaplarımı temizledim
Peki biz buraya gelelim, buraya
Tamam,
ben.
gelelim.
tamam.
Geçmiş geçmiştir.
Mutfağının prizleri, duvardaki tezgahın altındakileri saymıyorum.
Tamam salona gel abi, çık o mutfaktan.
<laughs> Mutfaktan çıkayım artık. Bir de son çamaşır makinesiyle buzdolabının altında biz püsün deriz. Toplu kir ve toz kıl kalıntısına.
Çekti ama onları sildi yani.
Ben çektim onları. Orada püsünler hala duruyordu. Onlar geldi. Hatta ayağımla şöyle çekecektim.
Bunlar sinirden saçları elektriklendi kızın.
Çekemedim. Mutfağı olmamış. 3 saate göre kesinlikle olmamış mutfağı. Onu beğenmedim.
O zaman 4 saati mutfakta geçireydi de mutfak anca olurdu o zaman. Ne diyeyim ben daha?
Bana öyle demişti. Sadece bir yeri yapsaydın ama olsaydı demişti. Keşke değiştirseydi o
Yani.
Evet, ben lafımın arkasındayım.
zaman.
Keşke bir yeri tamamen yapsaydın da sana güzel bir puan verseydim.
Tamam, o zaman sen de sadece mutfağı yapsaydın.
Peki Aysel.
Salona geliyorum.
Salona gelme. Senden puan almak istiyorum. Necla da bir şeyler söylesin. Buyur.
Bakmama bile gerek yok.
Seda'ya puanım 2.
2.
Aa.
Peki Aysel cidden bu puanı eve mi verdin yoksa sana verdiği için mi verdin?
Yok hayır,
Açıkça
Bana verdiği için.
gerçekten eve verdim.
soruyorum.
Gerçekten eve verdim. Çünkü klozetini de kesinlikle beğenmedim.
Ama cidden ikilik bir ev mi yani? Bak şimdi ikilik bir ev mi burası?
Kesinlikle ikilik çünkü klozetini de beğenmedim.
Kesinlikle kabul etmiyorum. Kesinlikle kabul etmiyorum Kadir Bey.
Klozetini de hiç beğenmedim. Yapamamış.
Kız tamam da bütün mutfak dolaplarını sildi. El vicdan yani ikilik bir ev mi burası?
Beğenmedim. Mutfağını da evini de kesinlikle beğenmedim.
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Mutfağı herkese diyordu duvarını silmedin, duvarını silmedin.
Yani şu an izleyenler de eminim sana tepki gösteriyorlardır.
İstedikleri kadar gösterebilirler. Mutfakta duvar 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 diyordu.
Kesinlikle umurunda değilsiniz bu arada söyleyeyim.
Duvar duvar diyordu. Mutfaktaki o duvarı bile silmemiş.
Bu hafta yorumlarda geçen isim sen olacaksın Aysel.
Tamam.
Bak şimdiden söyleyeyim, hazırlıklı ol o yorum.
Tamam. Ben hazırım.
Kadir Bey ben kabul etmiyorum.
Ama bir şey diyeceğim bak cidden ikilik bir ev değil.
Ben
Ben beğenmedim.
Yani o dediğiniz göz doktoru da gelsin buraya, cidden ikilik
kesinlikle kabul etmiyorum.
Tamam gelsin.
bir ev. Şöyle yani ikiyi kime veriyoruz? Bak Figen'in günün, bak bir şey diyeceğim, bak Figen'in gününde neden itiraz ettim?
Evinin temizliğine veriyorum ben.
Her yere girmişti, yapmıştı, bir şeyler vardı. İkilik bir ev değildi. Şimdi buraya nasıl iki veriyorsun ama? Bak mutfak dolapları bembeyaz yağ falan. Hani tamam belki minicik nokta kalmış ama girmiş yapmış, iki camı da silmiş.
Ben beğenmedim Kadir Bey.
Kız beğenmedin de ikilik bir ev değil diyorum. Beğenmemiş olabilirsin ama ikilik bir ev değil.
Tamam benimki de değildi. O kadar eski ve pis bir eve ben o camları bembeyaz yaptığım halde onlar...
Aysel sen o puanı yap 3.
Hayır, kesinlikle değiştirmeyeceğim puanımı.
Ki ben kesinlikle kabul etmiyorum.
Ben değiştirmeyeceğim puanımı. 2. Çünkü klozetini de kesinlikle beğenmedim.
Kesinlikle kabul etmiyorum.
O klozete uğraşsaydı temizlenirdi.
Tamam da zaten klozetten tiksiniyormuş. Evde de hiç yapmamış.
O zaman yarışmaya katılmayacaktı.
Ama yine de nasıl yaptım Kadir Bey?
Klozet temizleyeceğini biliyordu.
Klozetin içi çıkmıyor.
Klozete uğraşsaydın,
Bayağı uğraştım çıkmıyor.
Yani
15 dakika.
kireç çözücü bassaydın temizlenirdi.
mutfak dolaplarına da mı vermiyorsun puanı? Beyaz eşyaları var. Ocak, buzdolabının içi.
Bu puanım zaten sadece mutfak dolaplarının olan yerlerine. Salonu da beğenmedim çünkü.
Şu camlar çamur halindeydi. Bu camları ben iki suyla sildim ya.
Camların temizdi.
İki suyla. Yani tabii ki beni rakip olarak görüyorlardı. Çünkü benim enerjimi biliyorlardı. Hızlılığımı da biliyorlardı. Yani sette bile sürekli hareketliydim. Bir şeylerle uğraşıyordum. Yani enerjiktim. Benden hani iyi bir temizlik çıkabileceğini zaten bekliyorlardı. Ama hakkımı vermediler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.